Merhabalar, yine ben Serra. Ee, şimdi sizinle dünyanın en sansasyonel burcu <laughs> olan İkizler Burcu hakkında konuşacağız. Çünkü ben İkizler Burcu'yum. Aldığım kararlardan sık sık pişman olurum. Evet, pişman olurum. Olurum. Çok pişman olurum hem de. Günün beş vakti beş farklı karaktere bürünürüm. Evet. Mesela sabah aldığım kararla akşam aldığım kararlar arasında dağlar kadar fark oluyor. Hatta sabah akşam olarak değil de hani gün içerisindeki saat ve dakika olarak bile fark ediyor bu durum. O yüzden farklı karakterlere bürünebiliyorum. Sabah çok iyiyken akşam çok kötü olabiliyorum. <laughs> Öğlen bir ortayı buluyor gibiyim de genelde o da değişiyor. <laughs> Cute but Psycho'nun tanımıyım. Ee, hoşlandığım beyi elde etmek için elimden geleni yaparım. Elde edince soğurum. Hayır. <laughs> Bunu açıklamak <laughs> zorunda mıyım? Şöyle, hoşlandığım beyi elde etmek için elimden geleni yaparım. Evet. Ama elde edince soğumam. O yok yani, ona hayır. Depresyona meyilli ama mutlu olmaya endeksliyim. Evet. Yaşadığım şeyleri depresif tarafa çekmeyi seviyorum çoğunlukla. <laughs> Ama mutlu olmaya da endeksli bir insanım. Hep sonunda mutlu <laughs> olayım isterim yani. Ne istediğimi bilemeyebilirim ama ne istemediğimi kesin bilirim. Evet. Kesinlikle öyle. Her şeyi açık açık söylemem, laf cambazlığı ve imalar günlük sporum. Şöyle, ben her şeyi açık açık söylerim. Laf cambazlığı da yaparım. İmalarda da bulunurum. Ama benim günlük sporum değildir. Evet mi, hayır mı bu şimdi? Hayır. En huzurluyum dediğim anda bile beni içten içe huzursuz eden şeyler vardır. Evet. Var. <laughs> Bence çekiciliğimin yüz üzerinden bir doksanı var. doksan beş yapalım onu. <laughs> Bir yerde gizli gıybet dönüyorsa onu mutlaka öğrenirim. Evet, benim bilmediğim şey yok gerçekten. Yerin kulağı vardır diyorlar ya, o yer benim. <laughs> Manipüle etme yeteneğim güçlüdür. Bazen, bazen. Evet veya hayır demek zorunda mıyım buna? <laughs> Yani istemeden manipüle edebiliyorum insanları. Bilerek yapmıyorum yani. <laughs> Evet, <laughs> evet diyorum. Maddi olarak her zaman kendimi sağlam alırım. Hayır, elime geçen bütün parayı harcıyorum. Babamın bana en çok kızdığı konu budur. A- asla şey yapamıyorum yani bu konuda. Her zaman aynı mekana gitmektense farklı mekanlar keşfetmeyi tercih ederim. Hayır, aynı mekanlara gitmeyi tercih ediyorum genellikle. Yeni yerler bende anksiyete yapıyor. İçimde üzüntüden kahrolsam bile dışarıya kahkaha atarım. Hayır, ben içimdeki neyse dışarıya da onu yansıtıyorum. On arkadaşıma aynı gün içinde söz verip o gün biriyle bile görüşmem. Evet. Yani hayır, arkadaşlarım genellikle bundan yakınmıyorlar tabii ki. Ama mesela atıyorum işte üç beş kişiye o gün için söz vermiş oluyorum. Bunları unutmuş oluyorum. O gün de modum olmuyor diyelim. Hiçbiriyle görüşmüyorum. İlişkilerde sabrederim ama tahammül etmem. Hayır ya. Tahammül ediyorum. Ben sabrediyorum ve tahammül ediyorum. Buna hayır diyorum. Çoğu zaman kibarlığım flört sanılır. Evet. Nerede kapalı ve gizemli bir bey var, mıknatıs gibi çekilirim. Evet diyelim yani. Ghostlamak hobilerim arasındadır. Hayır. Ciddi ilişki insanı değilimdir. Hayır, ben çok ciddi bir ilişki insanıyım. Bazen. Evet diyeceğim ona ya. Hayır, şöyle diyeceğim. Ben ciddi ilişki insanıyım. Değilim değil yani.
Yüzde altmış İkizler Burcu'su.
Normal, normal bu. Bence benim, ben yükselenimi yaşıyorum zaten. Sevindim şu anda.